Nasıl başladı?
Ama da İsmail yok.
Şey
Oğlum bunun kamerası...
Şey katmış oğlum.
Lan götüren.
Gerizekalı video.
Ne yapıyorsun peki, müzik falan mı?
Aynen. Rockçıyım ben.
Rockçısın. İsim versene abi bakalım.
Instagram adresim Kaan Tangöze, hemen bakalım.
Kaan Tangöze.
<laughs> Abi onu biliyorum ben, merak etme.
Helal lan kardeş.
Eee.
Egoist Pati mi bu?
Ne? Ne konu bakımından?
Ne konu bakımından?
Değilim ulan, değilim ulan. Niye bunu soruyorsun? Koy benim ulan, koy benim. Kanka sokağa çıkmak yasak değil mi?
Bize yasak değil. Bize değil kanka.
Kanka arabanın plakasını versene emniyete bir. F B I open up! Ne yapıyorsunuz kanka? Nargile içiyorsunuz. Az sonra ne yapacağınız, yine nargile içeceğiz. Daha sonra tabii ki de nargile. Ee...
Ben olamam, sıkıntı sıkıntı yaratırım abi ben.
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Rock and roll. Okay.
Rock and roll. Oh, I'm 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 guitarist.
Yeah. Yes. Yo, guitarist.
Yes.
Oh my god, man.
I, Wait.
Oh my god, man.
Ayıpsın, ayağım çatır çatır İngiliz. What?
Bana Hafız Gamze diyeceksin.
Ya.
Hafız Gamze diyeceksin. Kurra Hafız diyeceksin.
elli kuruşumu aldı. elli kuruşumu aldı.
elli kuruş ver lan trek. Al bakalım.
Selamun aleyküm ey ahali.
Çekik. Çinlisin abla sen.
Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Oo, bayağı açıldı ya. O kadar açılıyor mu sizin gözleriniz? Kanka beni kimse tanımıyor la. Ben tanınan, keşfedilemeyen yayıncıyım ben. Bir dakika bir dakika. Sen hala abone değil misin? Hala bildirimleri açmadın mı? Güzelsin.
Açma.
Oo. Ne yaptın ya?
Ne yaptın sen yeğen ya?
Devam et kanka. Mero'ya benziyorsun ha.
Abi ben Mero zaten.
Bir hatıra fotoğraf çektirek mi la?
Çek abi.
Sen kenara çekil oğlum. Şşt. Ha, alo. Gel. Gel bro. Mero'yla Omegle'de delirmeceler. Aa, şey değil misin sen? Bokta çıkabilir diyen bir abi vardı.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Dayı tıklama. Tıklama lan, tıklama lan.
Alo, arkadaki o Mehmet abi. Abi. Mehmet abi. Mehmet abi. Şur şuradan Mehmet abi. Şaka lan, onunla konuşuyorum.
Çok yakışıklısın abi.
Deniz.
Kaza geldi. Ne oldu? Şarkı dinledi ya, kaza geldi.
Acılara yürüyor gözmüyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Ya bir saldı ya.
Ne kadar güzel. Merhaba.
Yayında mısın abi?
Hayır.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz. Aa, Mehmet yaptı lan o. Aa, Russian.
Russian.
Few moments later.
Bir amına koyayım.
O, o Rus bu çocuğu. I don't speak Turkish, işine geldi mi amına koyayım. Rus bu çocuğu.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.